Adam zaten oyuncu değil ki abi. Adam bankanın müdürü.
Tamam, benim anlamadığım bir şey. Bankanın müdürüne niye filmde oynatıyoruz?
Ya amaç film çekmek değil. Bankayı gerçekten soyacağız.
Siz film çekmek ayağıyla banka mı soyacaksınız?
Ha işte film çekiyoruz gibi bankayı soyacağız işte. Gerçekten bankayı soyacağız.
Abi bağırsanıza, film çekiyoruz diye bankayı soyacağız diye bağırsanıza. Bak şunlar duymadı, şu kızlar duymadı.
Bir dakika, bir dakika. Siz oturdunuz, plan yaptınız. Banka soyacaksınız, beni de alet ediyorsunuz. Öyle mi? Bu mu? Doğru mu anladım?
Evet işte Onur'u bir tek sen ikna edebilirsin.
Onur, oğlum siz hasta mısınız? Manyak mısınız siz? Banka soymak ne ya? Postane soyun. Postane.
Postane mi?
Postane. Ben son bir haftada haberlerde durmadan şunu görüyorum. Şuranın postane soyuldu, oranın postane soyuldu, bilmem ne postane. Demek ki postane soymak daha kolay.
Ne hevesliymişim be abi. Vazgeçtim vallahi.
Postane.
Postane ne soyacağız abi? Mektupları mı açacağız, koli mi patlatacağız, ne yapalım?
Onu tam bilmiyorum şimdi.
Pul mu?
Pul.
Bana pul lazım.
Posta çekleri falan bir şey bir şey.
Pul iyi fikir. 60 senelik pullar var. Onları iyice okutursak eğer nasıl soyuyoruz postaneyi?
İşte onu bilmiyorum. Ben sadece akıl veriyorum ve gidiyorum. Hadi daha da karışmam.
Nereye? Ne oldu?
Lan soygun ne ya?
Nereye? E ne oldu hani ekip ruhi?
Arkadaşlar ne olur Allah aşkına yani Ahmet abi de mahvetti olayı, biz ne yapıyoruz, delirdiniz mi? Niye banka soyalım? Niye postane soyalım? Ne işimiz var bizim bunlarla ya?
Hastane soyalım.
Ne alacağız hastaneden Ali?
Tüp.
Beyler.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Ha, kargo mu geldi acaba?
Bu ne?
Ne o?
Bijon anahtarı. Ne bu?
Anahtar.
Adama ve motorunu mu alalım?
Hayır, bu cennetin anahtarı.
Bu anahtarı verin.
Geri zekalılar. Benim motorum yok mu?
Evet.
Motoru mu satacaksın lan?
Bu bir motor değil Ali.
Motor mu değil? Bu ne diyor?
Vallahi bilmiyorum, kafayı yedi galiba. İyice post yapısalcılığa doğru emin adımlarla ilerliyor ya.
Kim?
Post yapısalcılık. Foucault, Lacan, Heidegger.
Heidegger?
Heidegger.
Heidegger. Heidegger benimle ol. Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki resmimize. Oradaki diller birer birer.
Durun durun. Bu bizim umudumuz.
Motor mu Umut?
Evet.
Anladım.
Oğlum ben ne anlarım lan pokerden? Biriniz de uyarmıyorsunuz beni hadi gidelim diye. Ne salak adamlarsınız siz. Al gitti işte, motor da gitti.
Biz mi salak olduk abi? Biz anladın diye bir şey demedik yani. Anlıyorsun sandık, oturdun iyi dedik bari. Allah Allah ya.
Ya ben bunu eski pokerci sanıyorum ya. Ömür poker masalarında çürümüş sanıyorum ya. Ben nereden bileyim senin daha as ne onu bilmediğini nereden bileyim ya? Sineğin ne olduğunu bilmiyormuş meğer bu adam ya.
Oğlum önce tekne gitti, şimdi motor gitti.
Hala tekne diyor ya.
Hala hadi motor diyor ya.
Bisiklet var Allah'tan. Dur lan. Ben o parayı nasıl bulacağımı biliyorum.
Seko Allah aşkına üçteleme. Bitti ya bitti.
Bitmedi arkadaşım, bitmedi. Ben bir söz verdim. O sözü de yerine getirmeden bırakmam. Tamam mı?
Ay, ay Ali.
Ay ayaklarım tutuldu lan. Kaç saattir oturuyoruz biz böyle. O ses geldi dizimden, ses geldi.
Alo. Aa, merhaba doktor bey, ben Zehra'dan aldım numaranızı, Deniz'in arkadaşı. Evet, Deniz'in ameliyatıyla ilgili. Aha. Evet, yürüyemiyor. Tamam, ben size Deniz'i getirsem, yani bugün gelse ne zaman olabilir ameliyatı, en yakın zamanda veya bir tarih verebiliyor musunuz? Tamam. Ben bugün, Deniz gelecek oraya bugün. Tamam, teşekkür ederim.
Bir şey diyeceğim, kulak misafiri oldum da abi biz parayı bulmadık abi. Kız meselesi ne oluyor ben anlamadım yani.
Neye kulak misafir oldun ya? Açık açık konuşuyorum oğlum burada. Gizli saklı bir şey yok. Ben halledeceğim o işi zaten. Ya o iş bende. Vallahi bende. Ben halledeceğim. Ama bir şey isteyeceğim.
Allah aşkına.
İkinizden bir şey isteyeceğim.
Allah belanı versin yok bende para. Vallahi şu cebim ha. Vallahi yok param ya.
Beni biliyorsun zaten, biliyorsun beni.
Oğlum para istemiyorum.
Ev gitti.
Tamam dur. Para istemiyorum.
Para olsa zaten şeyde kalırım, otelde kalırım.
Gidip Deniz'i alın.
Denize mi dalalım?
Denize mi dalalım?
Kara kışın ortasında.
Bu kış kıyamette mi?
Ölüyorum lan, donarız ya.
Ya niye bu kadar salaksınız siz
Ne oldu lan?
Niye?
arkadaş ya? Deniz'i gidin alın.
Ha denize alalım. Ne, nasıl alalım?
Hah. İşte gidin bir şekilde ikna edin. Onu oradan alın. Ben halledeceğim. Ben parayı bulacağım, akşam buluşacağız. Söz veriyorum. Vallahi buluşacağız. Ben de o iş.
Seko.
Alın. Tamam.
Seko.
Oğlum bu herif iyi değil ya.
Vallahi iyi değil ama.
Vallahi iyi değil. Bak bir gerizekalı gibi gidip midesini falan satmasın mı?
Ay hiç ben kaldıramam öyle bir şeyi. Ay.
Yanarız, mahvoluruz ya.
Ali ben sana söyleyeyim. Az önce nur topu gibi bir sorunumuz oldu.
Ne sorunu?
Merhaba. Ben heyecanlandım şimdi. Nereden nasıl başlayacağız yekten gireyim.
Hemen yek.
Tamam. Biz Serkan'ın arkadaşlarıyız.
Ha.
Kim olduğunuzu biliyorum.
Ha, <laughs> çok şükür vallahi toparlayamayacaktım yoksa.
Ha.
O zaman direkt sadede geleyim ben. Serkan seni alıp götürmemizi istedi.
Nasıl alıp götürmenizi?
Nasıl? Ameliyat için.
Ne ameliyatı?
Ameliyattan haberi yok lan.
Nasıl abi?
Ameliyattan haberi.
Çok yaşa. Hiçbir şey anlamıyorum dedin ana.
Ameliyattan haberi yok abi.
Hiçbir şey anlamıyorum abi. Ne diyorsun ya?
Allah belanı vermesin. Kızın da ameliyattan haberi yok lan.
Nasıl haberi yok ya? Nasıl haberi olmaz? Belli ki yürüyemiyor. Belli ki bir gün bu operasyon olacak. Hayatında böyle bir şey olacak yani. Bilmesi gerekiyor.
Bağırılacaksa biz de bağırırız. Neye bağırıyorsun?
Abi bir saniye bir şey anlatıyorum.
Kızın yanında öküz gibi niye bağırıyorsun kızın yanında?
Şu an bir şey anlatıyorum ama. Bir şey anlatıyorum. Abi, kabul et. Ameliyat olman gerekiyor işte. Bir şekilde bu bacaklar ameliyat olacak yani.
Yok ama ben yürüyemem.
Nasıl yürüyemezsin kızcağıza? Nasıl kabul ettirmişler bu gerçeği? Zavallıma yürüyemeyeceğim.
Yürüyemem diyor.
Ya para sorunsa biz o sorunu çözdük ya. Serkan nasıl çözeceğini biliyor. Bir yerde çözecek.
Abi dövelim mi? Kızı dövelim mi?
Allah Allah yani.
Ya bir saniye, bir saniye. Bu şekilde olmayacak ya. Bir araya girebilir miyim lütfen? Benim bir fikrim var abi.
Ne söyle önce? Söyle.
Bıraksanıza beni!
Ya önce söyle dedim, yap demedim. Ben de biliyordum böyle yapmasını.
Ya sizin bekleyeceğim ben orada bek bek bek. Allah'ım yarabbim yürü.
Ya bıraksanıza beni!
Ya nereye bırakalım işte?
Bas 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 bas.